SporExtra tüm hızıyla devam ediyor. Bu bölümümüzde Spor Toto 1. Lig'de kümede kalma savaşı veren Altay ve Altınordu'yu değerlendireceğiz. Altay bu hafta Denizlispor'la karşılaşacak. Altınordu da Bodrumspor'la mücadele edecek. Evet Mithat, iki İzmir kulübü de 34 puanda, biri 13. sırada Altay, Altınordu 14. sırada. Zor bir maçlar bekliyor. Nasıl değerlendiriyorsun bu haftaki onların mücadelelerini? Geçtiğimiz haftada Altay bir puanla ayrıldı. Keza Altınordu da öyle. Nasıl görüyorsun gelişmeleri?
Ya öncelikle iki ekibimizin de ligde kalmasını temenni ediyorum ve ligde kalacaklarına canı gönülden inanıyorum. Ancak burada iş birazcık kendilerinde. Artık ne yapıp ne edip Altay'ın çıkıp galip ayrılması gerekiyor. Çünkü bu hafta baktığımız zaman olası bir durumda Erzurumspor'un, yani Gençler Birliği ile oynayacağı bir mücadele var. Bu mücadeleden çıkan sonuca göre Altay'ın ligde kalması kesinleşebilir bile.
Kesinleşebiliyor, evet.
Ve bu Altınordu'ya da yarayan bir durum söz konusu olacak. Şimdi böyle olduğu zaman artık ligin sonlarına gelindi. Biraz temkinli de hareket ediliyor Altay'da. Mesela Marco birazcık yedekte, kart cezalısı olduğu için sonradan oyuna dahil ediliyor.
Hı hı.
Ama artık bu maçta bence direktman ilk 11'de oynaması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü belki Altay'ın ligde kalmasının garantileneceği bir maç. Yani artık burada da bilmiyorum, teknik heyetin tabii takdiridir bu ama burada işin bitmesi gerekiyor gibi
Tabii. Tabii Yağız da sevgili yönetmenimiz arkaya puan durumunu yansıtırsa Spor Toto 1. Lig'in çok seviniriz.
yansıttı.
Altay'ın şu an 34 puanı var ve son iki maçı kaldı. Biri Gençler Birliği ile pardon, biri Denizlispor'la küme düşmesi kesinleşen, diğeri Tuzla Spor'da. Tuzla Spor da 38 puanlı kümede kalma mücadelesi veriyor. Altay'ın iki maçı kaldı.
Evet.
Çünkü bir bay geçmişti. Senin de dediğin gibi Altay bugün kazandığı takdirde, önümüzdeki maçı kazandığı takdirde Denizlispor'u, onlar da gençlerle mücadele ediyor. Gençler Birliği'nin de Erzurum deplasmanında yenilmesi halinde Altay ligde kalmayı garantiliyor.
Ligde kalmayı garantiliyor. Altay'ın kalan maçlarını alabilir miyiz? Şimdi Altay 34'te, Altınordu da 34'te.
34'te
Şimdi Altay'da Denizlispor'la mücadele edecek, Tuzla Spor'la mücadele edecek. Denizlispor ligde düştü artık.
düştü. Genç oyuncularla mücadele ediyor ama son maçta da Samsunspor'a o gençler korakor bir mücadele sergiledi.
Ya şöyle diyebiliriz.
Yani
Ya kafası rahat Denizlispor'un. Denizlispor'un kafası rahat. Denizlispor'un kafası rahat olduğu için belki hani düştüğünü garantiledik. Altay'ın buradan 3 puanı garanti diyemeyiz.
Bir de böyle maçlar daha tehlikelidir. Senin dediğin gibi Bülent Hoca'nın talebeleri, genç horozlar kafası rahat.
Kafa rahat.
Sadece önümüzdeki sene kendilerini o takımda yerini sağlamlaştırmak için gençler var gücüyle mücadele edecekler.
Kendilerini gösterecekler.
Ve bir de rakip yılların takımı Büyük Altay. Alsancak gibi bir statta oynayacaklar.
Vitrin maç.
Vitrin maçı. Altay esasına baktığımızda ligde kalma yolunda çok avantajlı. Çünkü son iki maçı var. Son iki maçında evinde oynayacak.
Evet.
Ama ben burada gene bir parantez açmak istiyorum. Bolu'dan da çok değerli bir puanla döndüler. Orada da taraftarı gitti. Ama Altay uzun aradan sonra Göztepe maçıyla seyircisine kavuştu. Yaklaşık 10 maç uzun bir süre seyircisinden ayrı kaldı Altay futbol takımı. Ancak ben Göztepe maçında o stadın tamamen dolu olmasını beklerdim. Hatta satışa çıktığı anda biletlerin yaklaşık 3-4 saat içinde
Yani dışarıda kalır mıyım diye düşünmesi gerekiyordu Altay taraftarlarının.
kulüpten biletler tamamlandı, teşekkürler gibi mesaj beklerdim. Yani bu koşullarda kümede kalma mücadelesi veren Altaylı yönetime, futbolculara, teknik heyete taraftarın daha çok sahip çıkmasını beklerdim. O Alsancak stadının Göztepe seyircisinin alınmadığı maçta tamamen full olmasını, biletlerin tükenmesini beklerdim.
Umarız bu maçta
Umarım şu iki maçta bu kadar takımdan ayrı kalan taraftarlar da, Altaylı taraftarlar da bu iki maçta gereğini yapar ve tribünleri doldururlar. Çünkü bu takım bu sene çok büyük zorluklar yaşadı. 4 puanı silindi, bir derbiden dolayı, biri geçmiş yıllardaki borçlardan dolayı.
kurtuluş mücadelesi veriyor yani şu an için.
Yani Altay'ın şu an 4 puanı silindi. Derbideki puanı dışarı çıkartırsak 34, 37 puanla daha bile farklı yerlerde olabilirdi. Bir de onun moral bozukluğuyla da o zaman Sinan Hoca var takımın başında.
Ya 3
Bayağı bir sıkıntılar yaşadılar. Ama ben burada Altay taraftarının hakkını vermesini istiyorum bu takıma, bu özverili takıma.
ben dediklerine katılıyorum. Kısaca şunu söyleyeceğim. Altay sezon başından beri dediğin gibi bir kurtuluş mücadelesi veriyordu. Bu kurtuluş mücadelesinin galibiyetle sonuçlanması, yani lig genelinde galibiyetle sonuçlanması için Altay'ın önünde çok büyük avantaj var. İki maçı kaldı.
İkisi de iç yerde.
İki maçta Alsancak Stadı'nda oynayacak. Bir tane ekibiniz düşmüş. Gençler kendilerini göstermek isteyebilirler. Ancak çok büyük bir iddiaları yok. Yenebilirsiniz.
Evet.
Yani o yüzden Altay'ın ligde kalma umutlarını çok yüksek görüyorum. Erzurum'la Gençler Birliği'nin maçındaki sonuçta İki İzmir temsilcimizi de etkileyecektir.
Sevgili yönetmenim, Altınordu'yu alabilir miyiz? Onlar da geçtiğimiz hafta iç sahada 3-0 geriden gelerek Bandırma'yla 3-3 berabere kaldılar son dakikalarda attığı gollerle. Gerçekten de Altınordu'nun kalan maçları Altay'a baktığımızda fikstürü daha zor.
3 maçı var bir kere.
Playoff mücadelesi var, hatta üçüncülüğü kovalayan Bodrumspor, içeride ateş hattına yakın olan bir Erzurumspor. Son maçta da Rize belki bu maçta üçüncülüğü garantilemiş olabilir veya playoff'taki yerini garantilemiş ama
Rize. Garantilemiş olabilir. Kritik maç bence Altınordu Erzurum maçı olacak. Bu Altay'ı da ilgilendirecek. Tabii o döneme kadar netleşir mi bu Erzurum'un bu hafta oynayacağı Gençler Birliği mücadelesini iki İzmir temsilcisi de bizler de yakından takip edeceğiz.
mücadele
Altınordu'nun da bence şansı yüksek. Zor
şansı yüksek. Bir de Altınordu'nun son iki maça baktığımızda 2-2, 3-2 çok farklı bir Altınordu gördük sahada. Nasıl Altınordu gördük? Manisa Futbol Kulübü önünde 2-0 öne geçti. Skor 2-2 oldu.
2 oldu.
Bandırma Spor önünde 3-0 geriye düştü. Bu sefer 3-3 yaptı. Gerçekten de Altınordu geceyle gündüz gibi sonucu koruyamıyor veya inatçılığıyla da geriden gelip skor almayı başardı.
Ya sonucu koruyamıyor.
Tabii Altınordu'nun Bandırma maçında en çok dikkat çeken konulardan biri de olaylı Adana Demir Fenerbahçe maçının hakemi Ali Palıbay'ın atılması ve Altınordu lehine çaldığı penaltı.
Ali Palabıyık.
Zaten federasyonda hakem Palabıyık hakkında açıklamayı yaptı. Sezon sonuna kadar da görev verilmeyecek.
Ne kadar görev verilmeyecek.
Altınordu'nun ben zaten o tip işlerle işi olmayacağına inanıyorum. Gerçekten de bir hakem talihsizliğiydi. O da Altınordu'nun başına geldi. Bu olaya Altay da şey gösterdi, tepki gösterdi.
Ya tepki gösterdi ama bunu ben es geçemeyeceğim.
Ama burada bence bütün sorumluluk federasyonun.
Şimdi
Madem senin formsuz bir hakemin var, haftalardır maç vermiyorsun. Kümede kalma ve playoff yolunda bu kadar önemli olan bir müsabakaya niye atıyorsun?
buraya atanmaması gerekiyordu. Buraya atanmaması gerekiyor.
Kesinlikle.
Ya şimdi ben hakemim. Geliyorum burada görüntüyü izliyorum. VAR çağırıyor. Hani hakem görmeyebilir. İnsanız, hepimiz hata yapıyoruz. Burada da yayında da hata yaparsın, sahada da hata yaparsın. Ama tekrardan gelip bir görüntüyü izleyip yanlış karar vermesini ben kabul edilebilir bulmuyorum.
Evet.
Ama buradaki sorumluluğu da tamamen Altınordu'ya yüklemek de yanlış olur.
Yanlış.
Buradaki esas sorumlu Türkiye Futbol Federasyonu'dur, MHK'dir. Şimdi tabii ki takımlar da isyan ediyorlar çünkü kritik bir virajdayız liglerde.
Tabii kesinlikle.
Ama genel olarak toparlayacak olursak Altınordu'nun da amacı ligde kalmak ve bunu başaracaktır diye düşünüyorum.
Altınordu bir de İzmir açısından da çok önemli bir sınav verecek.
Bodrum ve Çaykur Rize, İzmir'in Süper Lig umudu olan Göztepe'ye de yarayacak.
Göztepe'ye de yarayacak.
Umarız İzmir için hayırlı olur. Bir de konuyu kapatmadan hoca değişikliği. Gökhan'ın yerine Hasan Özer geldi. 2 mağlubiyeti var. 4 galibiyeti var. 2 beraberliği var. Altınordu'nun son haftalarda da çıkışında Hasan Hoca'nın büyük bir payı var.
Zaten burada da görecek izleyicilerimiz.
Ona da başarılar diliyoruz. Bodrum müsabakasında da şeytanlara başarılar dilemek istiyoruz. Evet, Spor Toto 1. Lig'de iki İzmir takımını değerlendirdik. Altay ve Altınordu'yu. Spor Ekstra'nın başka bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.